Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Öncelikle şunu belirtelim ki, videomuzda geçen bilgiler tahmin ya da varsayımlardan oluşmayıp, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu üyeleri ve Savunma Sanayi Başkanlığı'na verilen briefingden alınmış, kesin bilgidir. Güney Kore'nin K iki tankında yerli bin beş yüz beygir güç üreten Doosan D V yirmi yedi K motorunu kullanırken, yine Güney Kore'den S T Dynamics firmasının geliştirdiği ve bu motorla uyumlu E S T on beş K transmisyon sistemi var. Türk tarafı bunlar için bir süredir Güney Kore ile görüşüyordu. Bildiğiniz gibi yılan hikayesine dönen tank palet fabrikasında üretilen Altay tanklarının motorları ile ilgili Güney Kore ile temaslar uzun süredir devam ediyordu. En sonunda Güney Kore'den istenilen motor geldi. Şu anda yeni gelen motorun ve transmisyon güç grubunun denemeleri yapılıyor. Yeterli sayıda motor ve transmisyonların tabi tutulduğu test sürecinin en fazla sekiz ila on iki ay içinde tamamlanması hedefleniyor. Eğer testlerin sonucu olumlu bulunursa, diğer şartlarda da anlaşılırsa Batı güç grubu hazır olana kadar yetecek sayıda tank için bir alım yapılacak. Güney Kore güç grubu ile üretilecek Altay tanklarında, uyumluluk amacıyla minör değişiklikler de yapılması gerekecek. Her şey hedeflendiği gibi giderse, T bir konfigürasyonundaki kırk adet tankın, Güney Kore güç grubuyla üretilmesi bekleniyor. Altay tankını geliştirirken Güney Kore'den teknoloji transferi yaptık. Tabii ki onların K iki tankının birebir aynısı değil ama onlardan teknoloji transferiyle yapıldığı için benzerlikler yüksek. Türkiye'nin yeni nesil ana muharebe tankı Altay T bir, muharebe alanında karşılaşılabilecek tüm tehditleri dikkate alarak geliştirilmiş sistemlerle donatıldı. Özellikle sistemler arasında, pasif, reaktif ve aktif koruma bileşenlerinden oluşturulan, çepeçevre zırh koruması ile muharebe alanlarında şimdiye kadar görülen, en gelişmiş korumaya sahip ana muharebe tankı olacak. Muharebe sahasının en güçlü tank tehditlerine ve en gelişmiş güdümlü antitank füzelerine karşı etkin ve pasif zırh koruması var. Özellikle R P G tehditlerine karşı yeni nesil reaktif zırh ve kafes zırh ile tüm antitank roket ve güdümlü füzelerine karşı üç yüz altmış derece koruma sağlayan aktif koruma sistemi de Altay T bir ana muharebe tankına entegre edilerek tüm koruma sistemi güncellendi. Altay T bir konfigürasyonuyla kazandırılan ilave özellikler arasında, güdümlü antitank füzelerine karşı çepeçevre koruma sağlayan aktif koruma sistemi bulunuyor.
Bu kapsamda tankta, kulenin dört köşesine eklenen aktif koruma sistemi radarları, aktif koruma sistemine entegre lazer uyarı sensörleri, kule tavanına yerleştirilen aktif koruma sistemi lançerleri yer alacak. Arttırılmış zırh koruması için gövde yanlarına yerleştirilmiş reaktif zırh paketleri, koruma seviyesi arttırılmış kule üstü zırhları, antitank roketlerine karşı koruma sağlayan kafes zırhlar kullanılacak. Altay T bir'de ayrıca gövde mühimmat bölgelerinde, infilak geciktirici tedbirler ve genişletilmiş kule arka bölmesi yer alacak. Modern muharebe koşullarında çok kritik roller üstlenecek olan Altay üçüncü nesil ana muharebe tankı, yüksek teknoloji silah sistemleri sayesinde sağlayacağı üstün ateş gücünü, gelişmiş atış kontrol sistemleri ile en yüksek isabet oranlarıyla son kullanıcıların hizmetine sunacak. Mürettebatın korunması, yeni nesil hibrit koruma sistemleriyle sağlanacak. Bu sayede manevra kabiliyeti, çeviklik ve beka optimize edilecek.